Merhabalar. Bugün sizlerle Vitodens, Viessmann Vitodens sıfır elli W ürünümüzü kullanım detaylarını paylaşacağız. Ürünümüzün kullanımına geçmeden önce alt bağlantı gruplarını ilk önce sizlerle değerlendirelim. Ee, vanalarımız arkasındaki boruya paralel şekilde ise açık anlamındadır. Yatay pozisyonda ise kapalı anlamındadır. Sizin zaten genelde şu ürünlerle işiniz yok. Ee, evinizde güneş enerjisi, gün ısınız var ise en sol taraftan ikinci olan vanayı kapalı pozisyonda tutacağız. Güneş enerjisini kullanmayacağız. Kombiden sıcak su kullanmak istediğimizde ilk önce gün ısımızı kapatıp sonrasında gelip kombiyi şu şekilde açık pozisyona getiriyoruz. Eğer gün ısıyı kullanacağınızda da bunu ilk önce kapatıp sonradan gün ısınızı açmanız, e, daha doğru bir kullanım olur. Gaz vanamıza gelecek olursak da gaz vanamızda arkasındaki buraya dik bir pozisyonda ise açık anlamında, yatay pozisyonda ise kapalı bu pozisyonda ise kapalı anlamındadır. Bu da hiçbir şekilde kombiyi kullansanız da kullanmasanız da hep bu şekilde açık pozisyonda bırakalım. Cihaz çalışmadığı için gaz tüketimi yapmayacaktır. Ee, buradaki manometremize gelecek olursak bu kombimizin içindeki bulunan basıncımızı göstermektedir. Bunun genelde durması gereken basınç hizası bir buçuk. Yani bir ile iki arasındaki, e, hizada durması gerekiyor. Buradaki ibremiz birin altına düşmeye başladığında cihazımız korumaya geçer. Onun için de aşağıdaki gördüğümüz siyah başlıklı, e, musluğumuzdan sola doğru çekir, çevirerek petek sistemimize su ilave ederiz. Burada e, önemli olan şey bunu açık unutmayacağız. Basıncımız ikiye varmadan tekrar sağa doğru çevirip, e, musluğumuzu kapatmamız gerekiyor. Eğer açık unutacak olursak cihazımız üç bara yaklaştığında emniyet ventilimiz devreye girer, kombiden su boşaltmaya başlar. <clears throat> En sağ tarafımızda veya sol tarafımızda kombimizin sigortası olur. Aşağı konumdayken kapalı, yukarı kaldırdığımızda cihazımıza elektrik gelir. Cihazımız çalışmaz. Çünkü aç, aç, e, en sağ altında açma kapama düğmemiz vardır. Sıfır konumundayken kapalı, bir konumundayken açıktır. Bunu çalıştırmak için bir konumuna doğru bastırıyoruz ve cihazımız devreye giriyor. Düğmemizi açtıktan sonra, e, sistem en son kapattığımızda program hangisinde ise kaldığında da o şekilde çalışmaya devam eder. Bu elektrik gidip gelmelerinde de aynıdır. Elektrik gidip geldiğinde cihaz gene kaldığı yerden devam edecektir. Sizin gelip de hiçbir müdahale etmenize gerek yok. Cihaz çalışmaya başladığında karşımıza bu şekilde bir ekrana çıkartır. Sol üst köşede bir petek sembolü, yan tarafında da kırk derece gibi ve içindeki bulunan suyun sıcaklığını gösteren bir derece çıkar. Bu derece bizim istediğimiz derece değil, içindeki bulunan suyun sıcaklığını bize gösterir.
Bizim e, istediğimiz dereceleri görmemiz için menü içeriğinden ayar yapacağız. Bütün işlemlerimizi buradaki görmüş olduğumuz dörtlü tuşumuzdan yapacağız. Mode menü anlamında dereceleri yükseltip ve düşüreceğimiz yön tuşlarımız ve her yapacağımız işlemi onay vereceğimiz OK tuşumuz var. Mode tuşuna bir defa bastığımızda karşımıza bir petek ve bir musluk amblemi çıkıyor. En sağ alt köşede de servis e, amblemi çıkıyor. Dikkat ederseniz petek sembolü yanıp yanıp sönüyor. Burada dikkat etmeniz konu gereken konu şudur. Ekranda hangi ibare yanıp yanıp söner iken OK tuşuna basarsak o sistemin içeriğine girer. Yani diyelim ki musluk amblemine getireceğim takdirde aşağı oka bir defa basarsam şu anda musluk amblemi yanıp yanıp sönüyor. Bu esnada OK tuşuna basarsam musluktan akacak sıcak suyumuzun derecesini ayarlayabiliriz. Burada da ayarlamak için derecemizi düşürmek için aşağı ok tuşuna, yükseltmek için ise de yukarı ok tuşuna basıp istediğimiz derece gördükten sonra OK'ye basıp hafızaya aldırıyoruz. Petek sıcaklığımızı ayarlamak için ise de bir defa mode tuşu, ekranda petek sembolünün yanıp söndüğünü gördükten sonra OK tuşuna basıyoruz. Derecemizi düşürmek için aşağı yön tuşuna, yükseltmek için ise de yukarı yön tuşuna basıp istediğimiz dereceyi gördükten sonra OK tuşuna basıp hafızamıza aldırıyoruz. Cihazımızı yazın gününde kullanmak için yaz moduna almamız gerekiyor. Bunun için peteklerimizin ısıtma sistemini kapatmamız gerekiyor. Bunun için ise de ekrandan mode tuşu, petek sembolünün yanıp söndüğünü gördükten sonra OK tuşuna basıyoruz. <clears throat> Kapatmak için aşağı yön tuşuna basılı tutuyoruz. Derecemiz yirmi dereceye kadar düşüyor. yirmi derecenin bir defa da aşağı tuşuna bastığımızda off yazısını görüyoruz. Off yazısını gördükten sonra OK tuşuna bastığımız anda cihazımız petek sistemini kapatıyor. Sadece e, çeşme hattı olmak üzere e, uykuda kalıyor. Çeşme hattını sıcak su bölümünü açtığımız anda çalışmaya başlar. Kapattığımızda tekrardan uykuya geçer. Kışın tekrar aktifleştirmek için mode tuşuna bir defa bastım. Ekranda petek simgesinin yanıp söndüğünü gördükten sonra OK tuşuna basıyoruz. Ekranda off yazısı var. Yukarı yön tuşuna basarak kaç derece sıcaklık istiyor isek o dereceyi getirdikten sonra OK tuşuna basıp şu anda hem çeşme ve hem petek sistemi aktif olmuş durumda. <clears throat> Cihazımız çalışmaya başladığı anda e, sol alt köşede de bir alev simgesi mevcut olacak. Eğer bu alev simgesini görmediğiniz şekilde endişelenmenize gerek yok. Cihazımız uykudadır.
Ekranımızda sol alt köşede üçgen benzer bir alev simgemiz var. Yan tarafında da tek çizgi, iki çizgi, beş çizgiye kadar çıkış yapabilir. Bu cihazımızın çalıştığı ateşlemede oldu ve ısıttı anlamına geliyor. Dediğim gibi eğer burada alev simgesi yoksa cihazımız arızada değil uykuya geçmiş anlamındadır. Cihazımız tam yoğuşmalı bir cihaz olduğu için dört adet peteğimiz sürekli çalışır pozisyonda kalsın. Onun haricindeki petekleri kapatmak isterseniz kullanmadığınızı kapatabilirsiniz. Cihazı e, kış gününde evi terk etmek istediğinizde kapatıp gitmiyoruz. Don korumaya geçirmemiz gerekiyor. Don koruma özelliğimiz de nedir? Hem çeşme ve hem petek sistemini off konumuna getirmemiz gerekiyor. Bunu ise mode tuşuna bir defa bastık. Petek simgesi yanıp söndüğünü gördükten sonra OK diyoruz. E, yaz modunda olduğu gibi aynı off konumuna getireceğiz. yirmi derecenin altında off'u görüyorduk. Off tuşunu gördükten sonra OK'ye basıp hafızasını aldırıyoruz. Ana ekran gelmesini bekliyoruz. Geldikten sonra tekrar bir daha mode, bir defa aşağı yön tuşu, musluk ibaresini gördükten sonra OK diyoruz. Bunu da otuz dereceden sonra off'u görür. Off'u gördükten sonra OK dedik. Ee, hem çeşme ve hem petek sistemini kapalı konumuna getirip, yani off konumuna getirip evimizi bu şekilde terk ediyoruz. Gördüğünüz gibi petek ve çeşme sembollerinin hepsi kayboldu. Sadece derecemiz aktif. Gaz vanamız, elektriğimiz açık bir şekilde bu şey vaziyette evimizi terk ediyoruz. <clears throat> Bu şekilde terk etmeyecek, direkt kapatacak olsanız cihazımız donabilir. Donduğu takdirde garanti dışında de işlem görmektedir arızalanan parçalar. Seyahatten döndükten sonra aktifleştirmek için yine mode, petek simgesi yanıp sönerken OK dedik. İstediğimiz dereceyi gördükten sonra OK diyoruz. Ana ekran gelmesini bekliyoruz. Ana ekran geldikten sonra bir defa daha mode, çeşme ibaresine gelip aşağı yön tuşu, çeşmenin yanıp söndüğünü gördükten sonra OK dedik. Bunu da kaç derecede kullanıyorsak o derecemizi getirip OK tuşuna basıyoruz. Çeşme hattına gelmek için e, bazı zamanlarda müşterilerimizde OK modeye bastık. Bir defa aşağı oka basacağım derken iki defa basılıp servis departmanına yanlışlıkla girilebiliyor. Burası yetkili servisin alakalı girmesi gereken bir yer. Buraya girdiğinizde ya cihazı kapatıp çıkın ya da direkt OK tuşuna basıp hafızadan alıp çıkmanızı öneriyoruz. Bir. Evet, cihazımız şu anda arızaya geçti. Arızaya geçtiğinde hiçbir şekilde e, eftik etmeden, e, endişeye meal vermeden, endişelenmeden e, yapmanız gereken iki üç unsurumuz var. Bunlardan bir tanesi e, kombimizin basıncına. Eğer basıncımız birin altına düştü ise cihaz kendini korumaya alacaktır. Birin altında ise ilk başta bahsettiğimiz gibi cihaza su takviyesi yapılacak aşağı taraftan gösterdiğimiz çubuktan. Eğer su basıncımız yerindeyse de hemen gaz vanamıza gelip bakacağız. Gaz vanamız açık mı kapalı mı? Şu anda kapalı olduğu için cihazımız arızaya geçti. Cihazımızı Gaz vanasını açıyoruz ama cihazımız çalışmaz. Niye? Çünkü resetleme yapmadık. Üçüncü bakacağımız yer ise de ocaklarımızdır. Ocaklarımızda eğer gaz yok ise o zaman yüz seksen yedi nereye arıyorsunuz? Orası gelip işleminizi çözüyor. Eğer ocağınızda gaz var, kombininde de su basıncımız doğru, gaz vanamız da açık ise yapmanız gereken olay mode ve OK tuşuna aynı anda üç saniye kadar basılı tutmanızdır. Bunlara basılı tuttuğumuzda ekranda üç tane çizgi çıkacak. Ona dikkat edeceğiz. Aynı anda bastım. Ekranda üç tane çizgi çıktıktan sonra elimizi çekiyoruz. Cihaz kendini resetleme yapar. Bu resetleme fabrika ayarlarına dönme değildir. O anki arızanın giderilmesi için bir resetleme yapar. Gaz vanamız kapalı olduğu için cihaz çalışmamıştı. Şu anda resetleme yaptık. Tekrar gazı alacağı için cihazımız çalışmaya başlayacak. Ee, bu işlemi yaptık. Hiçbir sıkıntımız yok ama tekrar aynı kodda arıza kodunu verirse ondan sonra yetkili servisi arayabilirsiniz. Yetkili servis numaralarımız kombimizin sağında veya solunda bir etiket yapıştırırız. Buradaki numaralardan iletişime geçebilirsiniz. Bizi aradığınızda e, kombimizin markası Viessmann ama modelimiz sıfır elli W modeli. E, bu modeli söyleyerek bize e, cihazımızın modeli sıfır elli W ve arızamızda kombimizde F dört arızası görüyoruz diye bizi bilgilendirirseniz biz de sizi yönlendirmemiz daha kolay olur. <clears throat> Eğer sürekli bu şekilde arızalarla da meal kalıyorsanız bir kombi regülatörü, voltaj dengeleyici bir cihaz takmanızı öneriyoruz. Yakıttan tasarruf etmek istiyorsak da e, cihazlarımızla uyumlu olan e, oda termostatı kullanmanız yüzde on yüzde on beş civarında bir yakıt tasarrufu sağlayacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür eder. Hayırlı günler dileriz.